GTA San Andreas'te 19. bölümdeyiz. İnşallah artık bu bölüm şu Caligula'yı soyarız da ben de rahat ederim. Önceki bölüm onu yapacağımızı sandım. Yapamadık.
All right, here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Bingo. Stripes and Mr. Zero here.
Hey, good job, you little ass. <coughs> How?
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels. You get the van, hit the Julius throughway and keep moving. Steal the bikes and get them to you.
Evet, ne yapıyormuşuz? Ha, motor çalacağız, kamyona koyacağız. Yapalım abi. Şimdi elbette en yakın motordan başlayacağız. Burası. Tamam, düz git. Sola dön. Neyse buluruz bir şekilde ya. Dert ettiğin şeye bak oğlum. Vay, ilk motor burada.
I know I don't look undercover.
Oğlum. Şimdi Packer'ın arkasına sür diyor. Hop, çarpma. Düşürme bizi. Hayır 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 hayır. Ya oğlum. Şimdi ilk motoru bırakıyoruz. Bak şu abuk subuk kırmasa şu direksiyonu NPC'ler. Tamamdır hocam. İlk motor halloldu. Ya ben niye giriyorsam aksiyona. Araba lazım hadi. Ya oğlum. Arabanızı aldım memur beyler.
I ain't into this shit.
Motor çalmam lazım benim. Bir motor daha halloldu. NPC'ler şöyle çılgın bir hareket yapmazsa bırakacağız. Bıraktık.
İki tane kaldı. Lan. Araba lazım.
No big deal, just a carjack.
Hadi bakayım. Üçüncü motora bindik.
You really want to fight me?
Nerede şimdi? Nerede bu? Burada. Ha, burada. Hadi bakayım, bir tane kaldı ama canımız çok az. Araban lazım. Lan! Senin arabanı alıyorum o zaman.
Out of here, now.
Lan pompalıyla sıkıyor. Kaç kaç kaç. Buradan çıkar mıyız? Çıktık. Aha, son motor da orada.
You trying to fuck with me?
Abi çarpamadım ya. Adam kaçıyor. Yani cidden olabilecek en hızlı arabayı almışım ben de. Bekle koçum, bekle bekle. Tamam.
Fuck you, man.
Hadi kaç. Hadi. Lan. Hayır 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 hayır, kaç. Oğlum ne yapıyorsun? Şu helikopteri vurabilsek. Ya öf. Üstüme düştü orospunun oğlu. Son motorumuz da hazır. Arabaya binip görevi bitirebiliriz. Hadi geldim. Şöyle çıktık. Tamamdır. Motosiklet sürme yeteneğimiz de arttı. Oh, mis gibi.
Okay, that should do it. Take care of those bikes. Now get out of here.
Kaybol. Araba lazım şimdi bana bir tane.
Don't make a big deal out of this.
Evet, sıradaki görevimiz için hazırız.
That chronic guy.
Tamamdır. Şimdi devam. O Caligula soyulacak koçum. Başka yolu çaresi yok. Bir de böyle zıplaya zıplaya gitmek zorundayız ya, o da ayrı bir ayar ediyor. Gir bakayım göreve. Aa, 20 ile 6 arasında gel. Göreve bir kere daha kaydedelim. Tamam, saat 21. Hadi hadi hadi, koş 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 koş. Çık lan. Vuramadım da. Koş abi koş. Zıpla koş. Zıpla. Yukarı yukarı ve ileri.
Okay, we got the bikes, and Woozie taking care of the uniforms. Now it's just about the armored van to respray it with the Caligula's Casino logo.
Oy.
Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money, too.
Nah, I don't want to get the crew caught up in some street-level jack and it could get ugly.
I have an idea. Have you ever seen those helicopters they use to lift heavy loads?
Yeah, they call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe.
Then we need to steal a sky crane. Unfortunately, I'm not a pilot.
Me neither.
Hey, don't look at me.
Biz pilotuz değil mi?
Or me.
Shit. I'll fly it then. We could respray it at the airstrip.
Yeah, Carl, it'll be just like fighting Berkeley, only bigger.
Yeah, thanks for that.
Bütün iş güç bize kalıyor dayı. Her boka CJ koşsun. Şimdi askeri araç çal mı dedi az önce. Ben yine okumadım. Neyse bir dediği yere gidelim. Sonrasında zaten anlarız ne yapacağımızı. Daldık abi içeriye. Şimdi oraya ben nasıl çıkacağım? Abi direkt tekerleri vurdular ya. Dur şimdi yukarı çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım da arabanın ağzına sıçıyor bunlar. Silahlarımız aynı. Hemen aldık şunu. Bunun da silahını aldık. Tamam. Ya ağzına sıçayım ya. Kapılar niye kilitli? Heh, bu açık.
Derdin ne lan? Abi ben şimdi oraya nasıl geçeceğim? Öyle de bir olayımız var ve arabanın ağzına yine sıçılıyor. Benim başka bir yol bulmam lazım. Oğlum buradan mı geçmemiz gerekiyor bizim? Dur bakayım. Şurası.
Yeah, what you gonna do now, huh?
Tamam. Tamam. Ne oluyor, yukarıda mısın? Yukarıda da adamlar var. Dur. Şunu almak bizim için daha mantıklı olur. Ben görmüyorum abi adamları. Sık bakayım. Şuradan doğru geliyor. Şu adam sıkıyormuş. Hallettik onu da. Şurada bir eleman var. Boş boş duruyor. Şu yukarıdaki sıkıyor. Hallettik. Sen ne yapıyorsun oğlum? İyi, bunlar fazla uzakta olduğu için algılayamıyor herhalde bizi. Ya hadi zıpla işte. Tamam, çelik yeleğimizi aldık. Canımızı fullledik. Silah alacağım, kaybolma. Şimdi bu tarafa geçtik. Adam orada var. Tamam. Şimdi şu adamın silahını aldık. Şuraya geçtik. 4 mermide adamı kaç metre fırlattım. O zaman şunu alayım da ben bir. Şuradan çıkıyoruz hocam.
You want me to shoot you as well?
Seni de hallettik. Silahını da aldım. M4 yeteneğimiz de arttı. Aha dur, şurada ağır silah vardı, onu kullan diyor. Geliyorum. Enter. Enter hadi. Neredesin? Üstüme düşme de.
Tamam. Helikoptere binme kaç. Abi kaç defa patladın ya. Hadi bin bakayım. Ha, böyle şey yapabilirsin diyor. Tamam. Hadi gidelim. Çok da yavaş gidiyor ya. Neyse, yol yakın mı? Yol yakın değil. Hayvan gibi uzak mesafe. Sonunda geldik şuraya. Şu şeyle iyice sarkıttık. Şimdi şu arabaya tutup kaldıracağız. Dur bakayım şöyle ince ayarlar. Tamamdır. Kaldır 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 kaldır. Dön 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 dön. Biraz daha yükselelim. Hatta şunu da kaldıralım. Arabayı kaldıralım. Şimdi uçmaya hazırız hocam. Şimdi gösterdiği yere geldik. Kaç dakikadır uçuyorum şunda. Öyle yavaş gidiyor ki. Ya kardeşim. Dalga mı geçiyorsun ya? Hadi. Ya oğlum. Dur, öbür taraftan binelim. Lan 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 lan. Öf. Ay anasının amının oyun bug'ını siktiminin ya. Öf. Sıçacağım ama oyununa şimdi. He. Deli ediyor. Helikopteri indir diyor. Sonunda şunu bıraktık ya. Hadi. Of be.
Hey, CJ. You never cease to amaze me.
<laughs> Good looking. Where's Woozie?
I don't know. He insisted on driving here himself. He could be anywhere.
<laughs> Yeah, I guess. All right, dude, I'm Out of here. I'll see y'all later.
Hadi görüşürüz. Yavşak. Götüm terledi şu görevi yapacağım diye. Lan dur. Sürüş kursuna girecektim. Oyunu kaydet. Ve bir telefon. Kimsin?
Carl, it's Woozie.
Hey, what's up, man?
You get that passkey yet?
Nah, but I'm working on it.
What's the problem, friend? Just get her in the sack, make her happy, and grab the card.
<laughs> Hey, you should know you can't rush the seduction of a lady.
<laughs> Okay. Just give me a call when you got it.
All right.
Ararız kardeşim. Ne demek? Evet, şimdi geldik bakalım şu görevi yapalım. Don Peyote.
Hello?
Who am I speaking to?
It's CJ. Hey, Truth, is that you?
Might be. Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything.
Whatever, man. What's up?
I need a favor, Carl. Thought I could cash in some karma chips.
Your credit good?
I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote safari a few nights back. We faced the inner light and communed with the Lizard King.
Sound fun. How'd it go?
That's the problem. I don't know. I'm in Los Santos. I woke up at a Japanese bathhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are.
They probably fine.
I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert.
Okay, where'd you make camp? I can go have a look.
I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Best start looking for them up there.
Out here is nutty.
Şimdi şu iki elemanı alalım bakalım. Dur bir dakika, bu araba daha güzel, ben bunu almak istiyorum. Ben bu arabayı alacağım kardeşim, iner misin?
So what? It's just a gap.
Hadi bak, arabayı çarpmamaya çalışıyorum. Bizim elemanların olduğu mekana geldim de abi bu adamlar ne yapıyorlar burada? Hani dağın tepesinde ne işiniz var? Bakalım. Aynen burada bak, iki salak.
Hello? Hey, anybody out here?
Oğlum demin gördük ya adamları.
Hey, over there. Hey, man, you all right?
Fucking hell! I'm fucking hanging.
Stone me bloody crows. Oh, where am I?
I dunno, mate. I was some fat bird tits when this twat turned up.
Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't you?
That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along.
I've told you a million times not to put stuff in my fucking drink.
Oh, piss off, kidder.
Who are you again?
Oh, I'm a friend of the troops. He said you guys might need a ride into town or something.
But I'm a fucking raspberry.
You're not a fucking raspberry.
I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them.
Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend.
Ow, ooh.
Man, what the hell was y'all doing last night?
Anybody got a rag?
So where I'm taking y'all?
I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet?
All right.
Fuck off, String.
Oh, charming.
All right, ladies, let's go.
Come on, fucking northerners.
Well, it felt like I couldn't feel 'em, honest.
Hadi atla arabaya, hadi. İki tane eşek herif. Sizle uğraşıyoruz burada. Yılan çiftliğine götür. Neredeymiş bu? İyi bari fazla uzak bir yere istememişsin. Öyle fazla uzağa götüremem sizi.
So where's the rest of the band, guys?
Dur lan, buradan düşersek şey olmaz değil mi? Ters dönmeyiz. Yok, dönmez.
I remember snakes.
Hayır.
It's a snake farm not too far from here.
Tamam.
We can go check it out.
Pale as a drowned baby, man.
Oh God. I think I'm gonna chuck.
P, what you need is some food down your. A fried egg sarnie with
Geldik, hadi inin.
Look familiar?
Looks just like Salford to me.
What are you talking about?
Take a gander at 'em, fellers. Is that 'em?
That there city boy's gone and been with my prize hog. Now I don't even get no sugar from her.
And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since.
I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies.
What in tarnation? I'm a fixin' to give you a whooping for what you gone and done to my young'uns.
Oo, oo, oo.
Oh no, run like fuck.
Hadi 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 hadi. Abi kapıyı bulamadılar. Beyinsiz herif kapıyı bulamadı.
Seems you boys had a good time.
Ne oluyor?
We'll just have to pray they've made it To civilization. Keyboardist and drummers are 10 a penny anyway.
Which casino is it?
It's called Caligula's. It's on the strip somewhere, I think.
Araba patlamasın lütfen.
What kind of tits does this Rosie have? Big floppy sausage saddlebags or bee stings?
Hayır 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 hayır.
Rosie's a man.
Araba değiştirelim artık.
Stop touching yourself.
It's just for comfort, Pablo. This is a stressful situation, man.
You're fucking telling me it is.
Ah, can it you?
Hala takip mi ediyor bunlar ya? Dur bakayım. Ya oğlum önümden çekil. Ya ananın amı ama öf. Sikeceğim senin arabanın patlayacağı yeri ya.
Hey, what about the band?
We'll just have to pray they've made it to civilization. We'll just have to pray they've made it to civilization.
All right, I had enough. Let's finish this.
Geldi mi o herifler?
Oh, I'm gonna grab some big tits, man.
Oh, bollocks. In for a penny, in for a pound.
Green-blooded abomination!
Oo, yumruk yumruğa.
Yeah, that's how we do it in Salford, man.
O zaman boşta biri var mı? Sen varsın. Gel bakayım.
Don't make me slap you, sunshine.
Ya. Ha, tekmele onu. Dur, yanlış kişiye vurduk.
You so now you know how it really is.
Come on, man, punch me.
Tamamdır, dövdü onu da.
Come on then. Let's go in and see Rosie. Kent Paul, here to see Rosie.
Hey, boss, there's somebody here to see you.
Oh, go away. I have a migraine.
Oh, Rosie, son, it's me, Paolo.
Oh, God. My despair is complete. Okay, let him in.
Rosie, how are you, me old son?
I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this.
Come on, it's me, Kent Paul.
Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys?
These are my boys, Macca and Cole.
What's up?
You want any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, man.
Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it.
What's the matter, son?
Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention.
It's all right, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later.
All right, for sure.
Not you, Macca.
Oh, you twat.
Unbelievable.
Hey, Woozie, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion. We could talk later.
İşte bu. Saygınlık. Ya normal kapısından bir işte öf. Aldık bakalım arabaya. Evet, bir telefon gelmiş.
Speak on it.
All right, Carl? It's me, Paolo. Listen, Rosie's in a tangle, and I think you're the geezer to sort it out for us, okay, sunshine? Slip round the office and see me, double quick.
Yeah, thanks, man. I appreciate the opportunity.
Tamam, sana bir ara uğrarız.
Hi, cutie.
Önce şunu kaydet.
Where you been all my life?
Tamam. Oraya uğrayacağız ama diğer bölümde uğrayacağız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.